İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Cengiz kaleyi gördü, şut çekecek. Cengiz ve gol! Gol, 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 gol! Muhteşem vuruyor topa. Cengiz Ünder fırtınası. Cengiz Ünder pasını verdi. Burak vurdu ve top dışarı gitti. Önemli fırsat ama maalesef gol olmadı. Cengiz'den orta ve gol! Topun ağlara gidişi, Yusuf'un şutu iki sıfır. Savunma arkasına pas çok tehlikeli noktaya. Tehlike var kalemizde. Top ağlara gitti. Rakibimiz son dakikada çok kritik bir noktada frikik kullanacak. Vuruş kaleye doğru ve köşeden top filelere gitti. Hakem son düdüğü çaldı ve maç iki iki bitti.